Hele yürüyüşe bak hele. Dur Derya abla. Derya abla yakala. Bak şimdi uçacak bak.
Videoyu alıyorum.
Şimdi kayın yanındayız.
Gel dayı gel. Gel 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 gel.
Ve Cihan'ın kalkmasını istiyoruz kayın yanında.
Gel gel gel. Gel hele dayı.
Ve ve Cihangir sürünüyor. Ve ayağa kalkıyor. Ayağa kalkıyor. Cihangir ayağa kalktı.
Ve Cihangir bugün on aylık.
Ve Cihangir ayağa kalktı. Oturdu sayın seyirciler. Söylediğimiz gibi dayım ha onun yanında arkasında.
Ah. Gel yanıma gel gel. Gel al.